Herkese selam arkadaşlar, ben Ahmet Can Dündar. Bugün yanımda
Küçük kafalı slalom.
Hello.
sana da Feride mi demeliyim yoksa kendi sen mi gerçek ismi söylersin Kırmızı Limon? Bugün hep beraber arkadaşlarımla beraber yanlış kutuya basan ölür çekiyoruz arkadaşlar. Hepsinin belki ölebilirsin.
Gerçekten ölüyor muyuz? Onu söyle.
Evet.
Öleceksek öyle basacağım.
Birbirinden farklı kutular var ve kutuların içinde birbirinden çirkin, iğrenç, rezil, pislik malzemeler var. Yani bu demek oluyor ki arkadaşlar şöyle şimdi çok kısa video anlatıyorum, bir daha sorulmaz.
Hı.
Gelin şöyle agalar, agalar. Şimdi en baştan başlıyoruz, tamam mı? En baştan başladıktan sonra hepimiz sırayla birer kutu çek seçiyoruz. Şu sıralardaki dört kutuların bir tanesi boş. Boş kutuyu bulursanız bir sonraki sıraya geçmeye hak kazanıyorsunuz. Finale ilk ulaşan kişi yirmi bin T L'nin sahibi oluyor. Trink, cash. Onun dışında da tabii ki doğru yolların yanında da pislikler var. O yüzden seçtiğiniz kutulara dikkat edin. Yanlış kutuyu seçerseniz bir adım geri dönersiniz.
Tamam, ben ayakkabılarımı çıkarayım.
Müsaadenizle.
Ceketimi çıkartabilir miyim?
Şimdi önce bir toprakları boşaltın. Herkes çıplak ayakla gel buraya, bas buraya. Bas. Toprağa gel.
Hayır hayır, gel buraya gel.
Dostlar toprağa gelin. Enerjim ben boşaltıyorum.
Öyle değil o.
Benim enerjim o kadar fazla ki geçer. Yırtar çorabı çıkar.
Gönder negatifleri, gönder.
Ya bırak, biz bu toprağa basıyoruz. Negatifleri falan alırız, gel.
Şimdi ilk kim başlamak ister? Bence taş kağıt makas yapalım.
Sen, evet, videonun sahibi sensin.
Sen önden lütfen.
Mertcan aklından sıfır ile on arasında bir sayı tut kanka. En uzak olan ve en yakın olan.
Rakam tut.
sıfırdan dokuza kadar rakam olduğunu biliyorum. Boynunu kırdırma bana. Ben diyorum ki beş.
Beş ne?
Bu I Q'lar nerede?
Ortayı söylüyor.
I Q. Nerede bu I Q'lar?
Ya kutuya niye bakıyorsun?
Ben de yedi diyorum.
Bak bahaneyle kutuya baktı. O kutuya basamaz.
Bak değiştirme ha. Tek attım oğlum, tek.
Kaçtı? Kaçtı?
On mu?
on mu?
Kaç dedin sen?
Ben kaçtım? Sen?
yedi. Ben kazandım.
En yakın o. İlk Sıla zıplıyor. Sonra ben, sonra Sıla.
Ya ben niye kazandım o zaman?
Ha pardon. İlk Feride zıplıyor. Sonra ben, sonra Sıla.
Ya bir dakika. Hayır ya.
Aşkım öyle.
Ben senin önden başlamanı istiyorum.
Dosti. Dosti. Kutu seç. Kutu seç ve içine zıpla.
İyi o ne ya öyle. Öf.
Ay o ne ya öyle?
Benim aklımda bir benim aklımda bir kutu var ama bilemiyorum ben hangisini seçsem.
Bence
Ahmet çekil şuradan. Çok sinirliyim ya. Ya ben bir şey diyeceğim, ayağımız acır mı?
Vallahi bok da çıkabilir.
yok yok acımaz bence.
Ahmet ya ne boku ya.
Aa, bok çıktı.
Bunu mu seçtin?
Bunu mu seçtin?
<laughs> Evet.
Hadi bakalım.
Bir tane daha var orada.
Seçti.
Ya da dur, beyazı seçeceğim.
Ama ya dostum.
Evet, benim de içinden beyaz geçmişti. Hadi bakalım.
Ya böyle çok gergin oluyor ama ya. İlk ben başlıyorum bir de.
Ben de şuraya geçeyim.
Aynen, neler yapıyor?
Ne yapacağız? Senin zıplaman için bir dakikalık saygı duruşu mu?
Ama bunu çok uzun yapmışsınız.
Feride'nin kutuya atlaması için bir dakikalık saygı duruşu.
Ben buna nasıl...
Ya hadi git ya.
Tebrik ederim. <laughs> Gerçekten.
Hemen doğruyu buldu ya. Lan Mertcan kanki hangisi daha az bir şey var ya, ben onu seçeyim.
Demek ki altıncı, altıncı hisimiz kuvvetli.
Ben kırmızıyı seçiyorum.
Cart.
Ben kırmızıyı seçiyorum. İçinden belki limon çıkar. Ne bu? Hayır ya.
Yumurta.
Bu hemen olmaması lazımdı.
İğrenç.
İğrenç.
İğrenç. Ben turuncuya gidiyorum.
Bir şey söyleyeceğim olmayacak bu kırmızılık ne?
Ha kağıt.
Feride gel bir başımdan gel. Gel bir gel.
<laughs> Hayır ya git.
La bir destek çık bir şey yap öleceğim lan.
Kaydır Feride, çek.
Kayıyor ayaklarım, kayıyor, kayıyor ayaklarım, kayıyor dosti. Gel. Dosti ne ya? Bu dosti benim aklıma nereden takıldı?
Dosti nereden çıktı tam olarak?
Ay ben nereden bileyim?
Çok yüksekmiş burası.
Yani e, çekirge.
Ay!
Ne o?
Ne bu ne? Kahve. Ha iyi, okey.
Kahve mi?
Rahatız.
Kahve seven adamım. Bana çıksaydı ne olurdu be? Ferideciğim şimdi sıra sende.
Gözleri için bir dakikalık saygı duruşu.
Aldım. Sende sıra.
Canım gözlerim. Yeşile basacağım.
Yeşili mi seçiyorsun? Bu arada şöyle bir kural var.
Olacak zaten, yapacak bir şey yok.
Diyelim ki seçtin ve doğruyu bulamadın ya. Geri gelip bir kutu daha seçiyorsun sıra sana geldiğinde.
Bir tur daha devam ediyoruz burada.
Okey.
Let's go baby.
Ahmet yani burayı ne yaptın ya? Kocaman ayak.
Aşkım kirlenecek zaten.
Benim ayaklarım bu arada hiç kocaman değildir. Gayet normal bir erkek ayağı gördüğünüz gibi. Estetik, seksi.
otuz yedi numara.
Tabii artık değil, şu yumurtadan dolayı değil arkadaşlar ama okey yani.
Ulaş.
Gel.
Tamam, çok iyi çok iyi.
Un mu?
Un değilmiş.
Ne o ne? Tıraş köpüğü.
Yoğurt mu? Iy. Kayıyorum şu an.
Kayıyor mu ya?
Ahmet ne yapıyorsun Ahmet?
Sıla sıra bende mi?
Yavaş, e, sıra sende.
Sıla sıra bende mi demek çok zor. üç senedir her boku öğrendim, bunu öğrenemedim.
Sıla sıra bende mi bu kadar?
Hızlı söyle olmuyor.
Sıla sıra bende mi?
Sıla sıra bende mi? Sıra sıra bende mi? Oo, tekerleme yaptım.
Ya diyorum tam sesim düzeldi.
Çağırıyor beni böyle videolara.
Ben kırmızıdan devam edeceğim ya.
Yine gitti sesim. Ya ne bu sendeki kırmızı aşkı be, yeter.
Ne demek istiyorsun ya? Ne alakası var dostum? Siz atlarken ben sizin ellerinizi tutuyorum. Siz niye bana şeylik yapıyorsunuz?
Senin bacak boyun uzun diye düşündüm ben.
Gel omzunu getir.
Ama bize çok yüklenme biz.
Bu ne ya?
Bu ne dedim içine dal. <laughs> Çok iyi atlandı lan, siz hep bunu yapın. Ne bu? Aa boş. Süper.
Aa.
yirmi bin liraya yaklaştım.
Bende mi sıra?
İlk ben başladım bu arada. İlk ben yaklaştım.
Bende sıra.
Şimdi şu ikisinden birini Sıla seçecek. İkisinde de kötü bir şey var belli. Seç.
Turuncu sevmem.
Ben de sevmiyorum ama.
Hiç sevmem. Nefret. O zaman gidiyorum, yapacak.
Uyuyan adamdan nefret.
Çok kötü, ben devam edemeyeceğim bu videoya. Çok kötü. Çok kötü.
İğrenç. İğrenç ya. Bu ne ya? Bu ne?
<laughs>
Ayaklarım kırmızı oldu.
Aşk.
Şalgam değil mi?
Evet. E çok iyi.
Çok kötü. Aa, yapma abicim yapma, benim ayaklarım kırmızı.
Benden bir iz bırakayım yani, ne olmuş?
Senden bir iz yok mu sence benim hayatımda?
Devam edelim. <laughs>
Yiyeceğim, ayağını böyle uzatıyor bir de.
Hadi bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim. Düşmem umarım.
Hadi dostum biz sana güveniyoruz.
Oo, oo!
Çek elini be kadın be!
Bu ne ya?
Ne bu?
İncir reçeli. Iy.
İncirler olana kadar kalsaydın bari.
İncir reçelinin bu kadar kötü geleceğini hiç tahmin etmezdim.
Şimdi abim önde. Bir adım önüne. Sen git.
Şimdi ilk ben başlıyorum.
Kendimi bir an gerçekten boka basmış gibi hissettim.
Evet.
<laughs> Çok kötüydü, çok kötü bir histi.
Ama ben şimdi bir şey söyleyeceğim.
Ya ben artık incir reçelini nasıl yiyeceğim ya?
Söyle. Sor bana.
Şu an benim önde olmamın bir avantajı olmadı benim için.
Öndesin. İlk sen şey yapıyorsun.
Ha, sıra değişmiş oldu. O şekilde öne geçmiş oldum.
Evet.
Tamam. Şimdi ben bir, bir hislerime güvenerek şurada bir gezmek istiyorum gençler.
Biz arkadayız şu an aslında. Gez bakalım.
Sizlerle birlikte hiç çekmek.
Gez, göz, arpacık.
Enerji.
Herkese merhaba arkadaş.
Çok kötü yumurta kokuyor. Herkese merhaba.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ben neyi seçeceğime karar verdim. Ben yeşili seçiyorum.
Seç bakalım.
Ama ben sizle beraber zıplamayı sevdim. Gelir misiniz?
<laughs> Geliriz.
Çok yükseğe çıkabiliyorum bunlar yanımdayken. Hazır mısınız?
İşte biz böyle insanı
Korumaların.
üç, iki.
yükseltiriz hadi.
Aa! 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 Oğlum çok acıdı canım Lego.
İnan çok acıdı canım. Yemin ederim çok acıdı.
Çok üç metre zıpladım ya ben ya.
Evet, çok yükseldin.
Niye öyle zıpladık ki ya?
Ne bileyim, uçtum bir an. Bir an uçtum.
Kuş oldum uçtum
Of, aklıma da çok alakasız bir tane TikTok editi geldi. Beni yapmışlar, sizi yapmışlar. En kalitelisi de
Doğru demişler.
Şimdi ben geri gidiyorum.
<laughs> Ben buna atlayacağım. Bende mi sıra?
Evet.
Ya Evet.
Bunu da mı seçtin? Hadi bakalım.
Ben sana dedim bunu atla diye, sen atlamadın.
Ne hissediyorsun? Kutunda büyük mü hissediyorsun, küçük mü arıyorsun?
Hiçbir şey hissetmiyorum. Hislerime göre gitmiyorum. Hislerime göre gitsem şu an oradaydım.
En sonda mıydın?
Evet. Ay gerildim şimdi Lego çıkınca ya.
Yemin ederim çok canım acıdı.
<laughs> Çok güldüm, tamam mı?
O kadar zıplayacağımı ben bile düşünmemiştim vallahi abi.
Gülme komşuna <laughs> gelir başına demişler.
Seni de çok üstüne atalım mı?
Yo yo çok teşekkür ederim.
Yo yo normal atla sen.
Elim ayağım titriyor şu an. Ay gittikçe geriliyorum.
Kesin bok çıkacak.
Ya bok ne Ahmet? Bok koydurmadın değil mi ya?
Ya işimiz gücümüz yok. Gideceğiz bir video bok mu getireceğiz Feride? Kimin bokunu alayım ofisten? Hadi.
İnek.
Ben pek güvenemiyorum açıkçası yani. Pek güvenemiyorum.
Gübre. Bok yani bok. Anladın mı? Çıkmaz da kokusu.
Hadi hadi.
Ben bundan sonra videolarda şöyle bir karar alıyorum. Sizi beklerken saygı duruşuna geçeceğim. Hep böyle.
Çok beklersin ama.
Konuş.
Hadi. Boş mu?
Ya bu kız çok şanslı ya.
Ben sana bunu atla demiştim.
Şimdi ben geri geleceğim.
İnanamıyorum.
Bunun içine basacağım. Bir daha geçeceğim.
Ben sana dedim ki bunu atla. Bana güvenmezsen böyle olur.
Ben sarıyı seçiyorum.
Ben belki onu seçmek istiyorum dostum.
Ama Sıla, Sıla'da.
Sıra bende ama şu an.
Ay söyleyemedim.
Aa, ben bir karar aldım. Bundan sonra her video açarken yüzde kaç mutlu olduğumu söyleyeceğim takipçilere. Bunu da Toşko'dan çaldım. Twitter'a yazıyordu ya. Bu videoda mesela yüzde kaç mutluyumdur ben? Yüzde yetmiş sekiz mutluyum şu an. Keyfim yerinde.
Bir niye yetmiş
Var var evet.
Yüzde yetmiş sekiz bilmem.
sekiz?
Yüzde yirmi ikiyi kırdım bir yerden. Sen yüzde kaç mutlusun?
doksanım ben.
Ben bugün yüzde doksan.
Sen?
<laughs> doksanım.
Allah Allah, bu hayat size hiç tokat vurmuyor mu lan?
Ya hayatı...
Bugün vurmadı. Bugün vurmadı yani. Niye sorguluyorsun?
Hayat bize zamanında o kadar tokat atmış ki
Bugün iyiyiz.
Hayat bana hep ters geldi.
artık mutlu olmak zorundayız gibi hissediyor.
Ha, o tokatlarla mutlu oluyoruz belki biz.
Kaderime
Çat çat.
Çat çat.
sadece küstüm.
Bak.
Bu ne ya?
Aa bu da...
Oo! Çok iyi! Lan bundan benim bile haberim yoktu. Gel gel. Enayi. Hadi git oraya. Çok iyi lan.
Abi ben ben oyuncak değilim, beni <laughs> atamazsın.
Allah'a emanet. Abicim <laughs> kusura bakma.
Aa, üç metre yukarıdan fırlattı beni ya.
Pardon, özür dilerim.
Gerçekten düştüm yani.
Biz şimdi şurada, şu sırada Feride ile bir işimiz var. Sen burada bir takıl, tamam mı?
İyi misin?
Ya iyiyim.
Ulan ya şimdi ama
Öküz müsün ya?
Harbici düştüm, havadan düştüm ya.
Git atla ona çabuk.
arkadaşlar otuz iki yıllık Türk Hava Yolları pilotu böyle iniş yapamıyor. Mis gibi indirdim kızı.
Sus.
Seni çok özleyeceğim. Umarım bize yetiş... Başka var mı geri dön? Ya varsa?
Hadi git git bas hadi.
Gel Feride. Lan Sıla sen de gel gel. Çok canım acıdı Lego'da ya.
En kalitelisi de bende var.
Oğlum Mertcan çok pis pis gülüyor ya.
What?
Çok pis gülüyorsun. Korkan, risk almayan şampanya patlatamaz.
Hadi Amoş hadi ya.
Yaz bunu.
Kötü bir şey var. Aa,
Oh be, oh be kardeşim.
Tuvalet kağıdı ya. Üf.
Oh, çok iyi, çok müthiş. Yumuşak bir inişti.
Şimdi düşünüyorum. Çek şuradan.
Ben buradayım.
Çekil. Çekil.
Ama sen bu, bu hapishanede volta atmıyoruz yani. Böyle olmaz bu iş.
enerji alıyor şu an o. Kızın önüne çıkıp durma.
Dostum! Kırmızı ışık nerede yanıyor? Söyle be, orada bekleyeyim artık.
Mavi mi diyoruz?
Bak ayağım yanıyor. Burası sıcak. Ya mavi değil ya. Bu sefer kırmızı.
Onu ben seçecektim. Terbiyesizlik yapıyorsun.
<laughs> Ya Ahmet ne alaka? Tamam maviye gideceğim yere.
Ah, teşekkürler.
Git kırmızıya gir. Sloş. Sloş'un elini tutunca kendimi güvende hissediyorum.
Ay
Ay.
<laughs>
Aa! <laughs>
Limon koymuşlar. <laughs> Yemin ederim ki benim haberim yoktu.
Bunu kim koydu buraya?
Şakanız hiç komik değildi, hiç gülmedik.
Kim koyduysa ben alkışlıyorum.
O kadar kötüydü ki.
Hı hı. Mimimiz bile oynamadı.
Hı.
Ben de sıranın başına gideyim.
Sıla seçene kadar alkışlama kararı aldım bu prodüksiyon hareketine.
Neyi seçiyorum tam olarak?
Bir tanem en geri gittim ve biliyorsun hangisinin doğru olduğunu, öyle ilerleyeceksin. Çık dışına.
Ben pis kutuları seçmiyorum. Direkt temizleri atlayıp geliyorum. Zaten bildiğim için.
E yani şimdi sıranın başına döndü. Ben olsam ben de öyle yaparım.
Yani.
Kraliçe bas. Oh.
Senin en başa dönmenin senin için dezavantajı ne oldu? Geri gittin. yirmi bin lira en sonda.
Hadi ya.
Şurada yenisi.
Ben şuradan bir abone isteyip geliyorum, siz burada takılın.
Hadi ya.
Aşkım burası gel.
Bu tarzda videoların devamı için abone olmayı unutmayın. Bir de like atmayı unutmayın. Çok önemli. Bunu çözmemiz lazım. iki bin yirmi dördün sonuna kadar dört milyon olmazsak ben intihar etmek zorunda kalacağım sanırım. Feride gel. Sıla sen de gel. Ben buraya zıplayacağım.
Mavi seçen aklım.
Ya sen de yani çok...
Harbiden kırmızıya koyulması gerekiyordu yani. Kırmızı limon yani.
Eee Mertcan'ın ters köşe yapmak istemiş.
Limon ne alaka?
Bir şu köşeye göstermiş, bir bu köşeye.
Bak sıcak. Güneş alnı
Gel gör.
Ama omzumu acıtıyorsun.
çatımdan vuruyor.
Parmak geçiriyorsun.
Dur.
Kafamı elleme.
E dur güzelce dokunacağım. Arkadaşlar hazır mıyız? İyi, iyi bir iniş olacak. biri üçten geri sayısı, çok heyecanlandım.
Üç, iki.
İki, bir. Nasıl atlam?
Arap sabunu mu? Temiz kokuyor değil mi en azından?
Bütün kirleri attın işte baştan beri aldın.
Hiç çok bulaşmadı.
<laughs> Bu ne ya böyle? Ahmet yapma, yapma. Bırak onu, hayır, orada bırak kutuları. Aa! Orada bırak dedim.
Ayağım iki buçuk kilo daha ağır oldu artık. Artık daha ağır adımlar atacağım.
Ben bulamadığım için ben de seçiyorum ya.
Sıra bende mi onda mı? Ben şu an sırayı karıştırdım.
Şu an sen yaptın, ben yaptım. Şu an sıra, sıra Feride'de.
Tamam doğru. Bence pembeyi seç.
Tamam, hiç düşünmedim, fark ettin mi?
Pembeyi mi seçiyorsun?
Gel seni de tutacağım.
Ben bunun ben bunun bu arada çıkış olduğunu düşünmüyorum. Yani bu bence pislik.
Olsun.
Bence Mertcan evet bana inat pislik koymuştur bu pembeye.
Bence bu pislik.
Hayır, Sıla dediyse pislik de olsa ben basarım.
Aşkım özür dilerim şimdiden.
Oh be! Sen var ya süper bir adamsın lan.
Kalaş.
Sen süper. Takla atabilsem takla atarak gireceğim şu an içine.
Ben de bari atlayayım ya buradan. Ne iyi ama değil mi? Gidiyorum ben.
Hoppa.
Yetişeceğin az kaldı bu arada. Biz burada çok oyalandığımız için geldi neredeyse. Ah ne var acaba içinde? Kesin çok pis bir şey.
Artık
Aa nasıl oldu ya bu?
Aa, bak sen şu işe.
Tüh. Ama benim ayağımda bunlar ne dostum ya.
<laughs> benim de pembe var bak. Wow!
Hadi gel. Benim sırama gel. Geride kaldın.
Buraya basacağım.
Hayır, hayır. Geri gidip güvenli kutudan geçeceksin.
Ya ne alaka, ne alaka?
Öyle oğlum, başından beri öyle oynuyoruz.
Doğru diyor.
Yani şu anda benim önde olmamın bir anlamı olsun. Ha, sıran boşa gitmiş oldu. Anladın mı? Sıra yok, artık sıra yok.
Sen sus.
Sıra sende.
Şimdi sıra bende. Kopya versenize, ben burada da doğru, doğruyu bulursam eğer kesin yirmi bin liraya çok yaklaşırım.
Hayır ya, söylemesinler bir şey.
Hayır kopya yok, vallahi vururum ha.
Mor iyidir ya. Sılam'ın en sevdiği rengi seçiyorum.
T N T atarım oraya. Hadi mora bas, evet evet.
Feridem kaçılın.
Ahmet'im. <laughs>
Ahmet'im.
Gel Sılam buraya gel, Feridem buraya gel.
Ahmet'im, Ahmet'im.
Ah Mert'im nerede acaba?
D ile T ile değil, Ahmet'im.
Ayağım yanıyor hadi ya.
Ne vardır sizce bunun içinde?
Burası sıcak sıcak.
Yani bu kutulardan herhangi birine hala bok çıkmaması çok gerici.
Yani evet.
Bence ketçap mayonez.
Acaba hangisinde yani bok acaba?
Bence en sona koydunuz siz.
Hadi atla.
Sinek şuna gidip duruyor bile.
Abi.
Dur be kızım.
Abi yok ettin kemiğimi ya.
Bu ne?
Slime.
Slime mı?
Yani ben şu, şu kemiğimi hissetmiyorum.
Ayakta durmakta çok zor. Gerçekten rezil bir video, rezil.
Iy, o ne ya öyle. Sıra sloş.
Ben de gideyim bari.
Hadi gel Sıla.
Ne kolay değil mi benim işim?
Aa, senle bizim aramızda bir sıra fark kaldı. Geldin kız.
Evet, siz başarısızsınız bu konuda birazcık.
Ben başlıyorum.
Buyurun Feride Hanım.
Güneş çok sıcak, yaz gelmiş.
Güneşi gülüşüne nasıl sığdırdın?
Atlıyorum.
Haydi bakalım.
Ay anam ne olur bok çıksın.
Bana zoom at, kesin bok çıkacak.
Ahmet bok koymadın değil mi ya?
Yani koymuştur bence diye düşünüyorum.
Yani
Ne olur böyle şeyler yapma bak, biz gerçekten bizim <clears throat> bizim bunu yapamayacağımızı <laughs> kabullen.
yani bilemiyorum. Bok da çıkabilir.
Bok çıkarsa diğer kutulara basmama bile gerek kalmaz, anladın mı?
Vallahi de.
Ciddiyim, basamam.
Kusar mısın? Keşke hepsine bok koysaydık, kusacakmış ya.
Kusarım çünkü evet.
Hepsine koysaydık.
İnsan değilsin sen ya, git şuradan.
<laughs> Evet bence de. Gel gel hadi sen yaparsın.
Yapamam.
Getir şuradan.
<laughs> Yapamam.
Hazır mısın?
Bence bu değil, bu değil.
Bak çok yüksek, tamam, bu sefer çok yüksek.
Bok değil değil mi ne olur?
Değil, değil bence.
En yüksek zıplama challenge'a dönüştürüyoruz, tamam mı?
Hayır.
Allah için. Ya biri denesin, siz güçsüzsünüz. Ben birini fırlatmak istiyorum.
Fırlattın zaten az önce beni.
Hayır şöyle şöyle zıplatacağız. En tepeden gelecek.
Oha!
Ya sen kendine bir güven ya, şu bacaklara bir bak dostum. Allah, Arap sabunu oldu hep paçaların. Hadi üç.
Ahmet beni fırlatma. Biz oyuncak değiliz ya.
Ben Türkiye Elon Musk olacağım şimdi, füze fırlatıyorum.
Evet. Allah Allah.
üç, iki.
O atlasın.
Hayır bırak kolumu, hayır.
Hiç aksiyon sevmiyorlar ki, ben olsam.
En son kutuda okeyim buna.
Harun abi çağırsak ya beni tepeden aşağı atsa.
Aa!
Sen sabah bal mı yedin? Ne bu ya? Ne bu şans ya?
Harbiden. Sıra bende mi?
Ya gerçekten.
Sıra bende de oraya besleyeceğim, geçeceğim işte.
Gidiyorum. Ne oldu Amoş?
Ama benim ceza çekmem lazım mı?
Çekmen lazım tabii.
Evet, çünkü Feride'nin avantajlı olması için.
Evet, ben de çekeceğim.
Evet.
O zaman hangisi de daha kötü olduğunu hayal etmeliyim.
Bence maviye bas. Ben sadece söyledim.
Sen ne düşünüyorsun? Senin içinden ne geçiyor?
Sarı geçti benden de.
Sıla'yı dinlemeyi seçeceğim.
Seç. Sloş sen de buna basarsın.
Bak omzuma artık dokunma, çöktü ya.
Atla direkt.
Bütün ağırlığını omzuma veriyorsun ama. Kolundan tutalım.
Gel gel sağıma gel.
Kolundan tutalım, omzuma dokunma.
Ama ben destek almalıyım. Siz ittirebil ittiremezsiniz beni.
Çöküyor, çöküyor, çöktü,
Hadi Ahmet gel.
O ne o ne,
Tut Sıla.
çöktü.
ters götür istiyorsan efendim. Allah.
Çöktü yani.
Efendim Feride. <laughs> Tamam, bu sefer çok yüklenmeyeceğim.
Lütfen.
Kedi kumu.
Aa, kedi kumu olur zaten. Hatta şöyle bir temizleneyim ben.
Sıla maviyi seçecekti. Sana da o çıkacaktı.
Aa!
Yeni ayaklarım.
Neyse ben gidiyorum.
Ne vardı acaba bunun içinde?
Ben ben burada mıydım? Ben bunu atladım mı?
Buna kimse atlamayacak artık. Ne vardı içinde bakabilir miyim?
Atladın aşk.
Ha, buradayım.
Sen buradasın.
Bunun içine kimse atlamayacak artık. Bakalım ne varmış içinde. Ay, kızım iyi ki seni dinlememişim sen.
Ahmet.
<gasps> Ne olurdu kim bilir. Hadi gel Sloş.
Yani bazen sana hak veriyorum
E geleyim madem.
Ya bu aslında en karlı Sıla oldu ki.
Ahmoş.
Kirlenmeden geziyor paşam, ben anlamadım.
Sizin yanınıza geldim bile.
Ama yirmi bin liradan uzaksın.
Ben gidiyorum.
Bir adım uzağım. Sonra sizi yakalayacağım.
Feride hadi dene bakalım.
Düştük yine mapus damlarına. Öğüt veren çok olur.
Öğüt veren çok olur.
Abim çarpıyorsun bana, farkında mısın?
Volta at, volta. Geç sen de şu sıraya volta at. Bakayım bir, bir volta sahnesi. <laughs> Çok iyi. Ama bir yandan da seçsen iyi olur.
Seçiyorum şu an sen.
Ha tamam peki.
Sen karışma kıza.
Bak benim enerji çalışmamı boluyorsun.
Karışma kıza.
Ben enerjinizi sömürüyorum sizin. Hadi arkadaşlar ben yoruldum.
Seçtim.
De bundan gerçekten bok çıkabilir aşkım, dikkat et.
Ee,
<laughs>
Kahverengi olur genelde aklımdaki şey.
kırmızıya gideceğim.
Genelde kahverengi oluyor. Yani bence de Mertcan'ın bunu çözmüştür diye düşünüyorum.
Ben kırmızıya basıyorum o yüzden. <laughs> Yes.
Hazır hissediyor musun kendini? Kesin karar verdim yüzde yüz. Değiştirme ihtimalim var mı?
Tamam gel Sıla biz bakalım ne var içinde.
Hayır ya bakamazsın.
Hayır ya.
Allah seni ne yapsın.
E, bence iyi ya.
Yani fena değil. Un iyidir.
<laughs> Al Kadir çek.
Ben ne yapıyorum, sende mi sıra?
Hadi abi.
Ne yaptın ne yaptın analiz etmeye çalıştık.
Eğleniyor kendi kendine. <laughs> Eğleniyor.
Hmm. Beyaz iyidir ya. Beyaz iyidir.
Ben bilmem, ben karışmıyorum.
Beyaz iyidir.
Ay bu ne ya böyle?
Sen seçecek olsan hangisini seçerdin Sloş?
Ben burada değilim, o yüzden tahmin yapmayacağım.
Sen Ferdoş.
Bilmiyorum.
Bunu seçin, atla artık hadi.
Beyaz seçtin atla hadi. Hadi gir içine.
Yani kahverengiyle sarı pek iyi şey
Dur bir dakika ben birazcık enerji çalışmaları yapıyorum ya.
Ya kopya çekiyor ya.
enerji vermiyor bana.
Ne kopya çekeceğim ya? Kimden çekeceğim? Koluma mı yazdım hangi?
Enerji çalışmamızı bile çalma. Umarım bulamaz ya.
Bence onu atlama.
Kahverengi mi?
Ee, yok yani.
Ya ayağımın altında bir şey var.
Beyaz, beyaz katman oluşmuş artık.
İnanılmaz ağırlık yapıyor. Bu sallanıyor. Iiii. Bu ne oğlum?
O sırada benim pembe ayaklar.
Ben sarıyı seçiyorum.
Bence beyaz.
Canım sarı istiyor bugün.
Hadi sıcak.
Sıcak.
Daha da sıcak olacak. Sonunda yaz geldi be. Artık artık havuz videolarına başlayabiliriz.
Nasıl geldi? Cuma günü yağmur gösteriyor.
E yani yağmasın mı be?
Hani hem sıcak hem soğuk.
Biz ne içeceğiz? Bu insanlık ne içecek?
Dengesiz misiniz?
Hava durumu.
Ben bir uzay zıplaması daha yapmak istiyorum.
Ben yokum bu sefer.
Ama aa.
Yokum.
Ahmet atla işte.
Tamam gel gel gel. Soldan gireceğim lan buna.
Ahmet.
Abim var ya kopya çekmediyse ben de hiçbir şey bilmiyorum.
Ben kopya çeker miyim abi?
Bluetooth'um yok ama kızlar.
Arabamın kusuruna bakmayın.
Heh.
<laughs>
Al kırdım kırdım.
Öyle label söylerseniz böyle olur.
Sende mi sıra? Sende. Hadi.
Bende mi?
Sende sıra. Ben atladım.
Bak postacı geliyor, selam veriyor.
Aa ben buradayım değil mi? Ben finaldeyim değil mi?
Evet.
Doğru lan, niye geride duruyorum?
Herkes ona bakıyor ve gülümsüyor. Abuzittin'le ben düşünüyoruz şu an.
Abuzittin kim lan? Abuzittin kıllı bacak mı?
Ay aklıma Nuri geldi.
He?
<laughs> Abuzittin'le ben.
Aa senin alnında sivilce çıktı, onun adını Abuzittin mi koydun? Benim de şurada var. Ben de bir isim koyacağım şimdi.
Abuzittin'le ben şu an düşünüyoruz.
Benim sivilceme bir tane isim koyalım hadi.
Pok mu, kar mı?
Hadi benim sivilceme bir tane isim koyalım şurada. Kimse bulamıyor zekice fikir galiba. Şu an ben de ben de bulamıyorum.
Yani ben Abuzittin buldum.
Ya Abuzittin gibi komik bir isim daha vardı, bulamam.
Abdurrahman koy sen de.
Tamam ben de sivilcemin adını Abdurrahman koyuyorum.
Ama benimki alnımda olduğu için beynime dokunuyor. <laughs> Abuzittin'le biz o yüzden düşünüyoruz.
Benim de çeneme. İşte benim de çeneme vuruyor. Abdurrezzak'la beraber konuşuyoruz o yüzden.
Okey.
Buyurun hangisini seçtin?
Ay beyaz ya. Hadi uçalım. Beni uçurun.
Ha ya bir tane bir tane havaya fırlatalım bir insana o evladını. Hazır mısın?
Ama bak kutunun içine Ahmet.
Tamam tamam sen merak etme.
Sen de bir anda zıpla, tamam mı?
<laughs> Dur dur.
Ben çok hazırım.
Salak mısın?
Vallahi çok hazırım. Bas! Üç.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Asla bu kıza bir daha da yanında durmam. İğrenç. Yani arkadaşlar ben anlamıyorum nasıl bunlar ayakları bu kadar pis gezebiliyorlar. Ben hiç huyum değildir.
Görün anladın mı? Dost görün dost. Bak hala bileğim ne kadar sıkı sıkı.
İki dost, iki deli kurşun.
Aman Allah'ım. Ketçap mı o?
Tuttum, tuttum. İki elini ver. <laughs> İnanamıyorum.
Ahmet şuraya geç Sıla.
Abim tutmasın, abim tut.
Şuraya geç şuraya şuraya.
Feride sen ne yap biliyor musun?
Bir şey yapacağım gel.
Gel gel. Heh, buraya çök biz seni çekelim. Çök.
Sen de şuraya geç.
Çök düşme ama.
Evet tamam dur dur. Tümsek var burada, dur şuraya doğru çek.
Heh, çök şimdi.
Hazırım.
Geri.
üç, iki, bir. Woo! Ama bu kadarmış.
Allah az kaydı. Sen bence biz seni bir de bir Arap sabununa batıralım gel.
Ya ne yapıyorsun?
Nerede?
Deli o deli.
Ya ne yapıyorsun kıza? Niye deli muamelesi <laughs> yapıyorsun ya?
Onlar zaten çok canımı yaktı, farkındasın değil mi?
Bir de ben yakayım.
E, hak ettin ama sen bunu.
Hayır ne yaptım ya? Deli dedim alt tarafı. Lan tuttur bari.
Ya bunlar niye denk geldi?
Bu ne kadar kötüsün sen, asla Survivor'a gitme. Oh. Gel Sıla'cığım.
Ben şu an onu mu atlıyorum?
Basket.
Şimdi bak
Kuzenim.
Bak.
bütün oyun boyunca boş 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 yaptım. Şimdi boka denk geldiysem bir daha gelmem videona, haberin olsun.
Allah.
Gelmem.
Bakacağız, bakacağız. Önce bir üçümüz arasında taktik bilelim.
Şöyle tutacağız, tamam mı?
Şu dirsekten biz ka ka aynen aynen öyle.
Böyle. Ya ben bunu istemiyorum ya.
Hazır mısın abiciğim?
Hayır değilim.
Ama sen, biz sana inanıyoruz.
Üç.
Sıla saysın, Sıla saysın, biz senkronize olalım.
Ben kendime inanmıyorum.
Biz sana inanıyoruz. Yapacağız hepsini, bütün kutularda boşları bulacağız valla.
Ben de kendime inanıyorum ama Mertcan'a inanmıyorum.
Yani bakacağız.
Sıkıntı orada.
Hadi bakalım.
İçeri ne koydu acaba?
Aşkım sen zarar görürsen halledeceğiz.
Dur bir dakika ya, neyi halledeceksin? Zarar gördü diyelim, ne yapacaksın?
Yapar, haberin olmaz. Dikkat et.
Halleder galiba yani, öyle baktı ama.
Ahmet.
Heh.
Hadi ben artık girmek istiyorum. Üçleyelim.
Bir dakika bir dakika karışacak. Sen say, Sıla saysın, biz de eşit.
Bir, iki, üç. Ne?
Çok iyiydi. Vallahi çok iyiydi. Ne o, cips mi?
Ay çok korktum.
Aa.
Gerçekten çok korktum.
Neli o bebe?
Hadi Ahmet atla Ahmet.
Yeme abicim, yeme. Bu videoda yemek yok.
Şimdi arkadaşlar geldik üçümüz de final turuna. Yani bu direkt olarak demek oluyor ki zurnanın harbiden zort dediği yer.
Ben sarıdayım.
Şu anda ilk ben seçiyorum.
Şimdi ben en sonum.
İlk ben seçiyorum.
Ben en sonum zaten.
Tamam seç seç. İnşallah hamsi çıkar sana da ayakların pis pis balık kokar.
Ben ama bir şey söyleyeceğim. Ben şu an direkt ya kazanıyorum ya eleniyorum. Çünkü hepimiz final turunda olduğumuz için bir tane.
Sen de yanlışı bulursan ben kazanıyorum. Hadi bakalım.
Bir tane çıkış kutusu var.
Destur.
Hangisinde hissediyorsun? Ha sen biliyorsun.
Atla.
Ben bir enerji çalışması yapacağım.
Kork benden.
Bak yukarılara bakma.
Bu, bok, bu, bu galiba çok kötü kokuyor.
Kimsenin suratına bakma. Önüne bak.
Abi o ismi, o ismi kullanmıyoruz.
Gözlere bak.
Önüne bak.
Nereye bakacağım başka?
Kutuya atla artık.
Kopya alma kimseden.
Ya korkuyorum, son şansım.
Olabilir.
Son şansım.
Olabilir.
Bu hayatta herkese bir şans ver.
Düşünürsen kaybedersin.
Bir şey söyleyeceğim.
Biz korktuk mu?
Arkadaşlar videoda gerçekten <laughs> var. Ya gerçekten videoda <laughs> var.
Umarım sana çıkar abicim, ne diyeyim yani.
Ya ama hangi hayvanın bilmiyorum. O yüzden korkuyorum yani, anladınız mı?
Bu şimdi mi söylenir?
Hadi seç. Düşünmeden.
Ben bunu seçiyorum. Yok abicim
Abi hayır.
Hayır abi ya.
ya.
Hayır abi.
İyice paçamıza bok bulaşsın istiyorsun galiba.
Seçtin mi?
Atla Ahmet.
Gelin gelin, ben hepsine yüksek girdim. Bok varsa ona da yüksekten gireceğim.
Ama dur bizden uzak atla o zaman.
Buraya yarışmacımız Yaşar.
Sinek var çünkü.
Mükemmel bir atlayış.
Bu ne ya? Ne bu işkembe falan, ne bu?
Nesi be? Dur!
Sakatat.
Sakatat.
Ah ya, yirmi bin gitti ya.
Aa, çok kötü kokuyor.
yirmi bin gitti değil mi? Ben artık kazanma şansım yok ya.
İğrenç.
Çok kötü kokuyor ya gerçekten.
Bir şey diyeceğim, hala var mı o?
Bende mi sıra?
Ben çok kötü kokuyorum. Bayağı. Bir kokla.
Ah!
Nasıl? Bayağı kötü değil mi?
Ağzımın içine geldi ya.
Gel gel. Sakat atlan bir şey olmaz. Gel gel.
Abicim vallahi bak.
Ya bir bir bir. Tamam bir beni bir koklayın ya.
Ya git ya çakır be. Yürü. Yürü.
Sizi mumyalarım. Ben elendim, farkında mısınız? Yani yirmi bin lira kazanamadım belki ama artık pisliğe basma şansım yok.
Bir insan kutuya niye bok koydurur?
Elime bulaşmış, burnumu kaşıdım.
<laughs>
Aa! Aa peçetem var lan.
O da pek temiz değil gibi sanki.
Ayaklarına bastın ona sen.
Ya sakatat değilim ben çünkü en azından.
Çünkü en azından. Peki.
Sıla, ikimizden biri boka basacak.
Ayım ya. Ya sen seç hadi. Sıra sende.
İadeyi ziyaretti bu.
Ben vurdum sana, o kız vurmadı ki.
O da Lego attı kafama.
Ay çok kötü kokuyor ya.
Sakatat çok kötü kokuyor.
Ben bunu atlıyorum.
Onu mu seçiyorsun?
Ve bitiriyorum.
Hadi hazır mısın?
Yani madem buraya kadar yüksekten girdik, buna da Yüksekten girmemiz lazım. Çünkü
Hayır.
İnanıyorum ben.
genelde
Çıkış.
Vazgeçtim.
gel gel. Genelde bizim ekip yüksekten uçar, gel.
Hayır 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 ona yüksekten falan. Tamam git. Bok koymuşsun ya kutunun içine.
Tamam. Tamam gel gel ona yüksekten gir gel.
Hayır.
Bir tanesine yüksekten gir.
Girmeyeceğim yüksekten.
E ne yapacağız böyle? Bekleyeceğiz.
Kendi isteğiyle atlasın.
Ben devam ediyorum.
Bak Ahmet.
Saygı duruşuna. Gel aşkım üstünden atlasan.
Sıla sarı mı mavi mi?
Bana sorma. Şu an hiçbir şey seçemem. <laughs> Seçemem yani.
Enerjim yerleşmedi.
Senin seçme şansın yok.
Neden?
Kural ihlali yaptın, kutuyu kokladın. Hangi?
Aa, iptal video kes. Çekmiyoruz.
Bana bak, kutunun içine bok koymuş.
Biz demedik mi bu videoda burunlarınızı evde bırakın diye. Niye getiriyorsun yanında?
Öyle bir şey söylemedin.
Şakalar. E tamam gel seç artık, yapacak bir şey yok.
Abi bunun içinde bok mu var?
Ben bilmiyorum abicim.
Abi bak göz kırptın az önce.
Ya gerçi deme, dinlemeyi sevdiğin bir şarkı var.
Ben burada boka basacağım.
Değil mi senin?
<laughs> Ne?
Bu ne dedim içine daldım buyur. Gel gör gel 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 gel. Tut Sıla'cığım. Destek ol arkadaşına. Tut eline. Ver arkadaşın eline.
Her zaman.
Hadi bakalım Feride.
Full destek.
Ali Atabak. Ben hazır olmasını bekleyeceğim çünkü sürekli aynı çabaya giriyorum otomatik olarak. Bekle. Ben şöyle bekliyorum.
Bence bırak hazır olsun zaten.
Kapattım beynimi.
Zor bir şey ya hani bu.
Beynimi kapattım.
Ya ama hani arkadaşlar yani bok var olduğunu şimdi söylerse yani.
Çok kötü kokuyor şu et.
Ben ne kadar enerjiktim biliyor musun?
Gergin.
Şu an enerjim yüzde bir.
Sen hazır hisset ve üçten geriye say.
Bir. Beni zıplatma vallahi seni sonrasında çok kötü zıplatırım.
Aa benim evet lan video sonunda da enerjilerimizin yüzde kaç olduğunu söyleyelim.
Tamam gel hadi.
Bok çıkarsa kendimi şuraya çime atarım bak.
Hadi yaparsın, ben inanıyorum sana.
Bence evren bana ters köşe yapacak. Sana inanıyorum evren.
Aynen aynen neler yapıyor.
üç, iki, bir.
<gasps> Ana.
Vallahi bastı. Vallahi bastı. Yok muydu daha büyüğü be? Şöyle o WhatsApp emojisi gibi. Ha Mertcan, WhatsApp emojisi gibi koysaydık ya bir tane.
İnanamıyorum. İnanamıyorum.
Vallahi hadi.
<laughs> İnanamıyorum.
Lexi'nin boku mu bir de? Lexi yapmış. Lexi'nin boku.
Ah, çok kötü.
Ay gerçekten var ya.
Vallahi kalbim hızlandı. Vallahi kalbim hızlandı.
Yeter yeter be. Aa!
Biz senin yüzünden boka girmedik kalmıştı, onu da yaptı kız ya. Aa bu ne ya?
Ne yapayım?
Sinirlendim yeter. En yere ben bağırdım.
Sesim çıkmıyor da Sıla benim sesim oluyor bu süreçte.
Cidden yeter ama.
Geri kalan dört duyu organımı kullanamıyorum. Buram buram bir şey geliyor.
Çok kötü.
Bir şey söyleyeceğim. Senin bu kadar kötü koktuğunu düşünmüyordum Feride.
Ay şimdi bir şey diyeceğim. Ben bütün video boşa girdim girdim ve ben kazandım şu anda.
İğrenç kokuyor şu an.
yirmi bin lira benim oldu arkadaşlar.
Sakat atacak gibi duruyorsun, sakın yapma.
yirmi bin lira benim oldu.
Nereden biliyorsun?
Ne demek nereden biliyorum? Şu an sıra...
Nereden biliyorsun yani?
O ne demek?
Bayağı nereden biliyorsun?
Bir şey koyduysam.
Bana bir daha kötü kokuyorsun dersen seni yemin ederim.
Agam sen de bir daha boka basarsan, sen de boka basma.
Seni yemin ederim. Kutuya koyarsam ben de boka basmak zorunda kalırım.
Tek sevdiğim.
Aptal mısın?
Nasıl gidiyor Batu? İyi mi? Tamam.
Ben bunu döverim ha bak. Harbi diyorum.
Vallahi ağzıma sıçacak, kaçmam lazım kanka.
Bana bir şey verin, ben bunun kafasını yaracağım.
Yok zaten sakatata bastım.
Limon fırlat, limon.
Nerede limon?
Ya zaten sakatata bastım Feride ya. Vallahi Sıla'ya gelir.
Sence sen Sıla'yı alınca ben Sıla'yı atar mıyım?
Bak seni yere yatırırım, sırtımla ayaklarını çiğnerim sakatat.
Kafanı yararım senin.
Evrene ne yapıyoruz? İnanmıyoruz. Evrene mesajı biz yolluyoruz. Evrenden mesaj almıyoruz.
Gel aşkım.
Gel aşkısı.
Suya da bir şey koyduysan çok yüksek mi çıkayım?
Yani bakacağız. Çok yüksek çık.
Ayakkabını giy oraya gireceksen.
Ben
Ya yalan ya, git şuradan.
Mertcan ben sana güvenmiyorum.
Yeter be. Yeter, oyun oynama.
Güvenmiyorum.
Arkadaşlar bu arada bu tarzda videoların devamını istiyorsanız şu anda abone olup like atmayı unutmayın. Çünkü iki bin yirmi dördün sonuna kadar kaç milyon olması lazım benim A C D'nin?
Dört.
Sen üç diyecek gibi baktın. Niye öyle oldu?
Ben şu an seninle konuşmuyorum.
Bok koktuğun için benim seninle konuşmamam lazım. Bok kokuyorsun.
O ne demek be?
Boka bastı.
Senin yüzünden.
Ben en azından sakatat kokuyorum. O bok kokuyor kanka.
Sen videoya bok koymasaydın kokmayacaktı.
Bok. üç harf. B, O, K. İğrenç.
Arkadaşlar benim, benim hayatım En nefret ettiğim şey benim kokumla ilgili bir şey söylenmesi.
Lexi bakıyor. Allah için Lexi çek ne olur.
Bak.
Sen işte bunun bokuna bas.
Ben bunu öldüreceğim ha bak. Ben bunu yemin ediyorum öldüreceğim bak.
Gel buraya gel aşkım sen.
Benim sinirlendirme, beni
Boş ver. Boş ver.
O zaman şöyle konuşalım.
Boş ver. Sol
Dış etkenlerden
sinirlendirme, beni sinirlendirme.
tarafındaki şeytan olarak düşün onu.
dolayı pis kokuyorsun.
Boş ver.
Bak benim ona sinir olduğumu söylüyor.
Ya daha ne diyeyim?
Sol tarafındaki sol
Hala bana kötü kokuyorsun diyor.
Ama diyorum ki
Seni döverim.
tarafındaki şeytan olarak düşün onu. <laughs> Sol tarafındaki şeytan vesvese veriyor sana.
Allah Allah. Buraya iki yüz bin like'a Feride versus Ahmet kafes dövüşü.
Öyle düşünüyoruz, tamam mı?
Ne diyorsunuz?
İnanmıyoruz. İnanmıyoruz ona.
Sen o kafes dövüşünden sonra bir daha YouTube çekemezsin.
Gel seninle bir anlaşma yapalım. Gel bir anlaşma yapalım. Yemin et.
Emin ol.
Paramparça olacağın için
Kaç bin like'a kafes? Ama ben vuramam ki buna. Nasıl vuracağım kanka? İptal plan.
Tamam işte ben de bundan faydalanıp ver yansın. Allah kerim demeyeceğim. Sağdan <laughs> soldan. Dedim ki Ahmet'e bugün iyi davranacağım. Artık Ahmet'e kötü davranmayacağım dedim. Ha kendine kötü
Sanki sanki
kaşındı, kaşındı.
davranmam için uğraşıyor.
yani bu kelimeyi kullanmıyorum değil mi?
Kaşınıyor.
Sanki bu bokun sorumlusu benim. Sanki ben sıçtım sanki.
Sensin.
Ne bu?
Sensin tabii.
Sen koydun.
Sensin. Sen koydun. Sen istedin.
Hayır, Mertcan koymuş.
Sen koydun.
Mertcan koymuş. Ya haberim yok.
Mertcan'ın aklına direkt o mu geldi sence?
Haberim yok ya.
Koymazdı. Sen yaptın.
Buyurun Sıla Hanım.
Seni kutunun içine oturtabilir miyim Sıla? <laughs> Lütfen, çok içimden geldi.
Hayır oğlum, çok üstü başı kirli.
Aşkım.
Şey, eşofmanın arkası kirlenmesin.
Ya ne olacak eşofmandan?
Canım acırsa.
üç, iki, bir. Boş.
Ve videonun kazananı Sıla Dündar.
Sıla Dündar yirmi bin T L'nin sahibi oluyor.
Teşekkürler. Çok zor yollardan geçtim. yirmi bin liramı ver. Video boyunca tek bir tane kutu sayesinde hep arkadan geldim. Ama o kutu benim aslında artı yönüm oldu. Çünkü hep boşlara basarak geldim. Hiç ceza çekmedim neredeyse diyebilirim. Ona rağmen videonun kazananı benim. yirmi bin lira benim oldu. Ben daha bu ne isteyebilirim ki yani? Abi bana yirmi bin liramı at.
Allah izin verirse her şey olur. Aa! Gerizekalı boşluğuma geldi, Allah çarpsın, çok sert.
Artık barıştık almış.
<laughs> Amoş.
Harbi boşluğuma geldi lan. Niye öyle yaptın sen? Dur bir lan.
Yalan söyleme. Nefes al.
Kur'an-ı Kerim çarpsın. Sıla'nın Sıla'nın üzerine yemin ederim çok şey acıdı.
Nefes al. Nefes al. Nefes al. Kötü kokuyor muyum?
Evet.
Bir daha nefes al. Kötü kokuyor muyum?
Evet. <laughs> Tamam tamam korkmuyorsun hadi. Ben bu videodan gayet keyif aldım. Pislik şeylere basmış olabilirim arkadaşlar. Eğleniyorum. Ona da basarım. Boka bassam da kahkaha atardım. Pis koksam da kahkaha atardım. Keyfim yerinde. İyi ki çektik. Videonun başındaki mutluluğum yüzde yetmiş sekizdi. Artık yüzde seksen sekiz. Feride'nin boka basması bana artı on puan attı. Süper.
Ne zaman bir videoya gelsem başıma bir iş geliyor artık. Yeter, sıkıldım. Hep Ahmet yüzünden geliyor ama sürekli Ahmet yüzünden. Ahmet sürekli. Bak senin beynini yaracağım artık. <laughs> Sinirleniyorum gerçekten arkadaşlar. Videoya geldiğimde enerjim çok yüksekti. Siz bana diyorsunuz ki Ahmet'e niye bu kadar kötü davranıyorsun? Ahmet kötü davranılmayı hak ediyor çünkü. İyi davrandığımız zaman hiçbir şey değişmiyor. Biz de bari kötü davranalım diyoruz. Ama yapacak bir şey yok. Boka bastık. İlk boka <laughs> basışımız değil.
O az önce kasıtlı olarak bana kötü davrandığını itiraf mı etti, bana mı öyle geldi?
Ben
Arkadaşlar video izlediğiniz için çok... Yine şey gibi oldu ya. Arkadaşlar video izlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki Aydın vlogumuzda. <laughs> Arkadaşlar video izlediğiniz için çok teşekkürler.
Küçük kafası olan be.
Feride. Ya bak gerçekten konuşmuyorum.
Feride Özdinç.
Ben yokum
Ben
Küsme küsme. Tamam ben onun gönlünü alacağım şimdi kanka.
kapanmada ya.
Ama bunu Evren yaptı. Ben yapmadım Feride. Evren dedi ki Feride boka bastı. Çoraplarını çıkra. Video izlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Sizi seviyorum. Daha fazla bu tarzda video için abone olup like atmayı unutmayın. Ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yani.
Ding dong.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sizi seviyorum.